Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Ertan Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii e, ismim Ertan Dinç, Kırıkkaleliyim. kırk bir yaşındayım. E, Gazi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümü mezunuyum.
Barış Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, e, ismim Barış. E, Gazi Mimarlık mezunuyum. E, Kırıkkale'liyim, kardeşiyim, otuz dokuz yaşındayım.
Ertan Bey, firmamız kaç yılında kuruldu ve burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
E, firmamız on beş yıllık bir firma.
Hı hı.
İsmi Dörtgen Bilgisayar. E, ilimizde toptan ve perakende de müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Bilgisayar ve sarf ürünleri şeklinde hizmet veriyoruz.
Hı hı. Peki Barış Bey, biraz da hizmet ağımızdan bahsedebilir miyiz? Bu vermiş olduğumuz hizmetleri nereye kadar götürebiliyoruz?
E, yani hem son kullanıcı tarafı var, hem kurumsal, burada üniversitemiz var, makine kimya kurumlarımız var, e, milli eğitim kurumları var. Hem de Kırıkkale malum iki yüz bin nüfus olan bir şehir.
Hı hı.
E, son kullanıcı tarafımız var. E, onlarla e, şu an çalışmalarımız oluyor yani.
Hı hı. Peki Ertan Bey, ürünlerimizi nereden temin ediyoruz ve alırken nelere dikkat ediyoruz?
Ürünlerimizi e, internet ortamında satış yapan distribütör firmalardan alıyoruz.
Hı hı.
E, direkt bayi kanalları var. E, kardeşim satın almalara kendisi bakıyor.
Hı hı.
E, ürün alımlarında kardeşim çok dikkat eder onlara. E, çünkü satışta öncelikli çok iyi fiyat almaktır. Alım önemlidir. E, alım yaparken dikkat ediyoruz. Ne kadar uygun fiyat, ne kadar uzun vade, bunlara dikkat ederek alımları yapıyoruz.
Peki burada hangi markaları bulabiliriz rahatlıkla?
Yani Türkiye'de e, yurt dışından getirilen bütün ürünleri bulabiliriz. Ulusal markalardan da bulabiliriz, uluslararası markalardan da.
Hı hı.
Yani marka vermek gerekirse Asus, Toshiba, Lenovo, Acer, Dell, H P gibi markaları bulabiliriz.
Peki bilgisayar alımı alırken daha doğrusu nelere dikkat etmeliyiz?
Yani öncelikle bilgisayar alırken hani müşterinin alım yaparken kendisi neye ihtiyacı varsa onu kendisinin belirlemesi lazım.
Hı hı.
Eğer bu konuyla ilgili bir müşteri herhangi bir ürün belirleyemiyorsa biz o konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Sizin de bildiğiniz gibi sektörde yalnız değilsiniz, rakipleriniz de var. Bu nedenle sizlerin rakiplerinizden farkınız nedir?
Yani biz e, mümkün olduğu kadar güvenilir olmayı, kaliteli olmayı, sağlam, dürüst bir politikayı tercih ediyoruz. Yani müşterimizi e, de ilişkimiz mümkün olduğu kadar iyidir. Birebir ilişki kurmaya çalışıyoruz. E, İade konusunda işine yaramayan bir ürün alma konusunda yardımcı oluruz. Gereksiz bir ürün almışsa ürünü geri iade alırız. Yani amacımız müşterinin işini görmek.
O yüzden daha çok e, müşterimizi tercih ettiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık bir on beş yıllık bir tecrübemiz oldu.
Evet.
E, böyle bir çalışma prensibimiz var bizim yani. Müşteri odaklı.
Peki ileriye dönük hedefleriniz, planlarınız nelerdir?
E, İleride hani Kırıkkale küçük ölçekli bir il, çok büyük bir il değil. Yani ama Kırıkkale için de en iyisini yapmak, e, bulunduğumuz ilde en iyi hizmeti vermek yani. Amacımız o.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Peki e, Ertan Bey, son olarak değerli izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir şeyler var mı?
Biz bilişim sektöründe hizmet veren bir firmayız. Bizim gibi Türkiye'de birçok firma var bu şekilde hizmet veren. Müşterilerden istediğimiz şu, yani bu tip firmalar tercih ederken güvenilebilirlik, dürüstlük, ikili ilişki, bunlara dikkat etsinler. Bu şekilde ürün alımlarını gerçekleştirsinler.
Teşekkür ediyoruz.
Yani en uygun fiyatı, en ucuzu bulmaktansa ikili diyalog, insan yüz yüze iletişim çok önemlidir.
Hı hı. Tabii ki.
Buna çok dikkat etsinler. Benim şahsi kanaatim, tavsiyem budur insanlardan.